Oo, Sayın Bakanım nasılsınız? İyiyim hamdolsun. Siz nasılsınız? Sağ olun. Ne var ne yok?
Sayın Bakanım hoş geldiniz. Belediye Başkanım.
Nasılsınız başkanım? İyi misiniz?
Şeref verdiniz.
Sağ olun. Başkanım nasılsın? Çocuktan al haberi işte bu. Evet. Asım bu da senin. Tut bakalım güzel. Tamam. Hadi bakalım. Teşekkür ederiz. Hoş bulduk. Sağ olun. Çok memnun oldum.
İl Başkan Yardımcısı Muhammed Doğan, hoş geldiniz Sayın Başkanım.
Nasılsınız? Evet. Böyle mi geçiyoruz? Böyle.
Önce bir elinizi sıkalım. Sayın Bakanım şeref verdiniz.
Evet.
Hoş geldiniz efendim.
Başkanım nasılsınız?
İyi, sağ olun.
Sağ olun.
Sizler nasılsınız?
Sağ olun.
Sayın Bakanım.
Şöyle bir fotoğraf alalım.
Sayın Valim. Bu bizim meşhur Karatepe kilimi. Sayın Bakanım ve milletvekilim de çok iyi bilir. Böyle güzel bir bugün anısına Sayın Valim.
Sayın Valim. Bu da daha değişik renk. Bu da çok güzel bir renk. Doğalgaz yine aslında bir şöyle ifade etmem lazım, bir AK Parti projesi, bir Cumhurbaşkanımızın ortaya koyduğu bir vizyonun eseri. Türkiye'de 2002 yılında sadece 5 ilde olan doğalgaz bugün 81 ilde var. 2009'dan beri Osmaniye'de var. Bütün ilçelerimizde var. İşte beldelerimize gitmeye başladı. Doğalgaz tabii çok büyük bir rahatlık. Özellikle hanımefendiler bunu daha kıymetini daha iyi anlarlar. Dolayısıyla Cumhurbaşkanımızın ortaya koyduğu o hedef hamdolsun bugün gerçeğe dönüştü. 220'nin üzerinde organize sanayi bölgesinde doğalgaz var Türkiye'de. Ve bu hizmetlerimiz şehirlerimizin hava kalitesine çok önemli katkı sağlıyorlar. Bu anlamda hem doğalgaz hizmetlerinin hem elektrik hizmetlerinin en iyi şekilde vatandaşlarımıza verilmesi için dediğim gibi gece gündüz gayret ediyoruz. Tabii işin bu sizlere, vatandaşlarımıza yansıyan tarafı. Bunun arkasında çok büyük bir başka bir gayret var, yatırım var, bir mücadele var. Şimdi Türkiye'nin doğalgazda ortaya koyduğu bu çalışma ve netice, ama bir taraftan da doğalgazı tedarik etmeyle ilgili de büyük bir çalışması var. Türkiye kullandığı doğalgazın neredeyse tamamını ithal eden bir ülkeydi. Evet, bu hizmetleri sunmak güzel ama bunları ithal ettiğiniz zaman hem ithalatta zaman zaman kesintiyle ilgili sıkıntınız, riskiniz var. Hem de bunlarla alakalı dışarı ödediğimiz çok ciddi miktarda döviz var. Onun için Türkiye özellikle 2016'dan sonra yeni bir vizyon geliştirdi ve Kendi gazını, petrolünü kendi gemileriyle denizlerinde arayan veya karalarında petrolünü, doğalgazını arayan bir ülke haline geldi yoğun bir şekilde. Ve hamdolsun bu ilk stratejik adımdan sonra da neticelerini almaya başladık. 2020'de Karadeniz gazını bulduk. Birilerinin işte arayamazlar, arasalar bulamazlar, bulsalar üretemezler dediği gazı tarihi bir sürede, dünyada rekor denilebilecek bir sürede 2023 yılında üretmeye başladık ve evlerimizde kullanır hale geldi. Bizim Karadeniz'de bugün ürettiğimiz gazın şu anda 4 milyon eve yetecek kadar gazı üretir hale geldik. İnşallah bu sene 2026 yine önemli bir yıl, bizim için önemli bir kilometre taşı. Bu 8 milyon haneye çıkacak. 2028'de 16-17 milyon hanenin gazını kendimiz karşılar hale geleceğiz. Dolayısıyla o dışa bağımlılığımız azaldıkça hem arz güvenliğimize, yani o kesinti kısıntı riskini bertaraf etmiş olacağız. Hem de o dışarı ödediğimiz döviz cebimizde kalacak. Yani bugün işte çarşıda, pazarda dolaştığınızda, çevrenize baktığınızda insanların ekonomik anlamda yaşadığı sıkıntılarda özellikle enerji alanındaki Türkiye'nin ihtiyacı ve ithalata ödediği para hakikaten bizi zorluyor. Yani Türkiye, onun için biz Cumhurbaşkanımızın o Türkiye Yüzyılı vizyonundaki en önemli hedeflerden birisi enerjideki dışa bağımlılığı bitirme, Türkiye'yi enerjide bağımsız kılma hedefi, hayali, vizyonu. Bunu başardığında Türkiye ekonomide daha bağımsız hale gelecek ve bugün birçok konuştuğumuz işte yüksek enflasyon, döviz meselesi, cari açık meselesi inanın bizim gündemimizden inşallah kalıcı bir şekilde çıkacak. Dolayısıyla bu mesele yani sadece bir enerji meselesi değil, onu bilelim. Bu iş milli güvenliğin bir parçası. Yani Türkiye'nin milli güvenliği için enerjisini güvenli hale getirmesi çok önemli ve dışa bağımlılığı düşürmek bizi ekonomik anlamda çok daha farklı bir yere, inşallah cari fazla veren bir ekonomi haline getirecek. Yani doğalgaz arıyoruz, Türkiye'de arıyoruz, şimdi dışarıda aramaya başladık. Somali'de inşallah bu sene sondaja başlıyoruz. Yani konuştuğumuz iş hakikaten öyle kolay bir iş değil ha. Karadeniz'deki gaz bulduğumuz yer 2100 metre derin denizdeki bir yer. Yani deniz derinliği 2 kilometre. Deniz tabanından sonra bir 3 kilometre daha sondaj yapıp oradaki gazı çıkarıyoruz ve karaya 170 kilometre mesafe taşıyoruz. 170 kilometre ve ondan sonra onu evlerimize işte 220 bin kilometrelik bir boru hattıyla da her yere taşıyoruz. Bakalım işte elektrik hizmetleri, elektriğimiz kesiliyor veya işte şurada trafo kapasitesi yetersiz. Bir sürü şeyler duyuyoruz ama bilin ki bunun arkasında çok büyük bir çalışma var, çok büyük bir gayret var ve çok stratejik adımlar var. İşte Gabar yine çok önemli bir örnek. Bizim yıllarca terörle uğraştığımız, terörle anılan, girilemez, gidilemez denilen, şimdi Osmaniye'den de biz çok şehitler verdik, öyle mi, terörle mücadeleye? Allah onların ruhlarını rahmet eylesin, ruhlarını şad etsin. Şimdi ama Türkiye terörden kurtulunca, terörsüz Türkiye, sen de onunla bahsettin değil mi?
Evet.
Terörsüz Türkiye'nin ne olduğunu biz Gabar'da böyle ufak bir, hani sinemalarda fragman denir ya, bir kesiti olur ya, onu gördük. Terörden kurtuldu. 2021 yılı Eylül'de biz o petrolü orada keşfettik. Ama emin olun Gabar'daki o petrol o gün orada oluşmadı. Milyonlarca yıldır o dağların altında vardı. Ama aramazsanız, arayamazsanız bulma şansınız yok. Onun için Gabar'da bugün 80 bin varile gelmiş, 3500 tane gencimizin çalıştığı, aynı zamanda istihdam kaynağı olmuş bir projeden bahsediyorum. Şimdi Diyarbakır'da projelerimiz var, Hakkari'de arıyoruz. Yurt dışında, Libya'da, efendim Irak'ta, Kazakistan'da çok yoğun, Pakistan'da aldığımız sahalarla şimdi 2026 itibariyle yeni bir faza geçiyor. Yani o 2016'da işte gemilerimizle kendi aramamıza başladık ya, şimdi 2026'da artık yurt dışında da çok yoğun bir arama ve inşallah neticesini alacağımız bir sürece giriyoruz. Türkiye yani buraya çok uzak değil. Ben zaman zaman buradan geçiyorum Akkuyu'ya. Mersin Akkuyu'da Türkiye'nin 70 yıllık rüyası olan nükleer enerji projesini hayata geçiriyoruz. Bu da çok büyük bir proje. Cumhuriyet tarihinin en büyük yatırımı, onu söyleyeyim. Yani hangi yatırım, işte birçok Türkiye'de çok büyük yatırımlar yapıldı. Özellikle AK Parti iktidarında, Cumhurbaşkanımızın liderliğinde hakikaten böyle vizyon projeler veya çılgın projeler hayata geçti. Ama bu onların en büyüğü diyebilirim. 4 tane reaktör yapıyoruz. Türkiye'nin enerji ihtiyacının %10'unu tek başına karşılayacak büyüklükte. Yine orada çok büyük bir çalışma devam ediyor ve 1950'lerde başlayan Türkiye'nin nükleer serüveni inşallah bu sene hedefimiz ilk elektriği üretmek. Tabii nükleer hakikaten önemli. Bütün gelişmiş ülkelerde nükleer var. Ama bize gelince nedense bugüne kadar işte Türkiye o çevreci adı altında birçok şey ama Türkiye bunu başaramamıştı. İnşallah şimdi bunu başarıyoruz. Burada da çok güçlü bir liderlik, dirayet, istikrar, bunların neticesi inşallah oraya yansımış olacak.